Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Hasan. Bildiğiniz gibi yani 1800'lerin savaşına şey yapmıştık. Ama bir süre sonra tekrar yeniden yapmıştım. Sonra ben Hay Day'i o tekrar Avrupa Savaşı'nı yükledikten sonra yeniden Avrupa Savaşı'nın birinci bölümünü çektikten sonra Hay Day'i yükledim. Supercell'in. Brawl Stars o zaman silinmişti çok. Yani Brawl Stars'ı yüklemiştim. Brawl Stars'ı silip Hey şeyi yüklemiştim işte, Avrupa Savaşı'nı. Sonra işte bayağı bir şeyler yükledim yükledim. Yani toz oldu arada. Ben bildiğiniz gibi uzun zamandır Sprite falan öyle patlama videoları falan, kola falan öyle şeyleri çekiyordum. Ama şimdi yenilik olsun diye bunu çekiyorum. Dil. Buradan değil, buradan mı? Buradan mı? Ya nasıl dili değiştiremiyorum? Ben bir yerden ben değiştireceğim dili. Ben dili değiştirmeden yapamam. Allah Allah. Dili niye değiştiremiyoruz? Bu kadar saçma bir şey yok. Mecbur böyle oynayacağız. Ha, tamam, burası değil. Öncekinde buraya jump'a in G basınca şey çıkıyordu. Saldırış yok. Neyse, tamam, evet. Şimdi bu daha da şeyi anlatıyor. Geleceği. Ottoman'ın olduğu. Ottoman. Evet. Diyor bilmem bilmem bilmem. Ama yabancı bu. Ben tabi Osmanlı olacağım da burası niye karışık? Aa doğru, bir süreden sonra maalesef Osmanlı buraları hep kaybetti yani. Öyle benim bildiğim kadarıyla. Burası İskenderiye, burası da bilmem bilmem Libya. Burası neymiş? German, Almanya, burası İspanya, burası Fas, Fas. Yok, bu daha değişik. Ottoman tabii ki de. Yani Osmanlı.
Burada kim? Dur o kim? Aa dur, Mustafa Kemal Atatürk değil mi? Evet, Mustafa Kemal yazıyor. Başka yok mu? Ve Fevzi Paşa'ymış. Yok, Halil Kut. Kim? Ne bileyim. Ben de kim diyorum. Bu Fevzi Paşa olsun. Ama vardı Fevzi Paşa diye bir tane. Eminim. Fevzi Paşa. Fevzi Paşa'mızı koymamışlar. Ayıp ayıp. Ya, şu gemi nasıl bize savaşta mı? Yok, savaşta değil mi? Bir dakika, hangi gemiler var? Of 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 of. Battle gibi bir şey yazıyordu. Battleship gibi bir şey. Battlefield diye bir oyun vardı ya, oradan geldi aklıma. Rusya savaşta mı? Yani bizde. Bu Rusya bile değil. Yine hiçbir şey anlamadım. Yani çok karışık bu oyun. Bunlar Ruslar, tamam, sadece yıldız var. Ve burası komple kimin? Yani çok karışık. Burası 2. Dünya Savaşları'nın mı ne zamanı? O zaman her yer çok karışıktı. Arkadaşlar bugün yani bu sefer maalesef oynayamayacağım. Size bu sefer oyunu tanıtmak istedim. Burada da gemilerimiz var. Gördüğünüz gibi yani burada Rusya falan. Avusturya büyümüş. Büyümüş. Biz tabi buraları almaz mıyız? Belgrad. Ondan sonra buraları falan. Sofya. Aa şeyler, Yunanlar gelmiş. Yunanlar gelmiş. Burası İtalya'nın olmuş tamamen. Şey gitmiş yani, Napoli. Çünkü Napoli'ye İtalyanlar fışt. Evet, Fas yani şeyi halletmişti. Burası şeyin de Cezayir'in mi değil, yok. İspanya'nındı. Sonra Cezayirler fışt, yani burasını da Cezayir değil. Burası Cezayir galiba. Buraya da fışt. Fas burada burayı almış. İspanya'nın bu toprağını almış ve kalmış galiba. Yani çok değişim olmuş. Portekiz yine aynı. Aynı yer.
Önceki videolarımızda da gördüğünüz gibi zaten Fransa İspanya'yı alıyor. Portekiz'de Fransızların şu topraklarını falan alıyordu. Şuraları işte şu şehirleri alıyordu. Portekiz'de öyle savaşıyordu yani. Şu Portekiz'e üzülüyordum ben hep İspanya yüzünden. Yani anlatamam. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu video anlatım videosuydu. Ben video dışında da oynayacağım. Yani çünkü bu çok uzun sürecek bir seri olacak. Videomuz bu kadarlıktı. Görüşürüz. Bay bay.